Sol. Kişi burada. Ben ensem. Eğer bir kişinin boynuna basarsanız kalkamaz. Cüssesi hiç önemli değil. İmkansız. Soldan geldi. 1, 2, 3. Bir şey yapalım. Şimdi sağdan geldiğinde alıp hemen buraya geçiyorum. Soldan geldiğinde 1, 2, 3, 4, 5 buraya geçiyoruz. Şimdi burada vuramaz. İstediğim gibi oynarım onunla burada. Korkma, bendesin.
Sıkıntı yok.
Bak. Tamam, sakin ol falan dedim. Hayır, hayır, hayır dedim, kaptı. Peki normalde ne olması lazım? Diyorum, sakın diyorum yaklaşma. Tabii normal şartta ben bu adamı buraya sokmam, ayrı bir konu. Yani normalde sokmam. Yani ben bunu bir kere gösterdim, sakın. Almaya çalıştığı anda hemen müdahale ederim. Oyuncakla çalışınca zor oluyor. Şunu kaldırın. Sakin ol falan dedim. Hayır, hayır, hayır dedim, kaptı. Peki normalde ne olması lazım? Normalde tabii ki aldırmazsınız. Normalde tabii ki aldırmamanız lazım. Çünkü <laughs> bu itiş çekişe girmemeniz lazım. Adamı vurup hemen silahı çekmeniz lazım. Normalde bu olacak. Tamam dedim, sakin. Almak için geldi. Hey. Sakin. Adam bilmiyor ne yapacağını. Şu an ben bilmiyorum. Acemiyim, o polis benim ya da o jandarma benim. Bu arada polisi, jandarmayı, bekçi, yani kolluk kuvvetini kötülemek için değil. Yapılan eksikleri anlatmaya çalışıyorum ki onlar da bu videoları izliyorlar. Belki onlara da bir faydamız olur. O anlamda. Yoksa hepsi baş tacı. İyi misin? Almaya çalışsana. Şşş, sakin sakin. Bana vurabilirsin. Şşş, akıllı ol. Polis değilim, kelepçem yok. <laughs> Olsaydı takardım. Her şeyin bir yöntemi var arkadaşlar. Şimdi bunu çalışacağız. Konumuz şu. Birisi karşımızdan peki silah almaya kalkarsa. Tamam, arkadan ve yandan anladık. Gel. Hiçbir şey yapmayacağım. Buradayız, tartışıyoruz. Şimdi yavaş bir temsilen göstereceğim. Silah mesela tartışıyoruz. Tamam dedim, dur dedim. Bir şey oldu, konuşuyorum. Ben bekçi olabilirim. Polis, asker, jandarma, her şey olabilirim. Güvenlik olabilir. Silahımı almak istediğinde sadece uzan, ben dokunmayacağım. Doğal olsun. Hani sağ elinle sol elinle uzan demek istemiyorum. Doğal. Nasıl rahat alabileceğini düşünüyorsan, hani böyle serserisin, nasıl rahat alabileceğini düşünüyorsan o şekilde uzan ve al, ellemeyeceğim seni. Sonraki o aşamayı anlatacağım çünkü, tamam mı? Buradayım, tamam falan filan dedim, geldin, almak istedim, bir şekilde almaya çalışıyorsun. Güzel. Sağ elini kullan. Sol elini al.
Çok fazla bir şekil olmayacak değil mi? Gelecek ya böyle alacak. <laughs> Fazla bir alternatif yok. Değil mi? Buradan dolaşıp alacak hali yok. Dolayısıyla hani niye ben sağla solla al demedim? Hani kendi doğal refleksinle yap. Çünkü ben sağla al desem belki böyle rahat uzanacaktı. Hani doğal olsun diye. Neden? Şimdi ben vermek istemiyorum. Tamam sakin ol dedim. Sen almaya çalış. Anladın mı? Sürekli al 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 korkma korkma. Ben beceremiyorum şu an. Olay şu. Beceremiyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Şimdi nasıl yapıldığını öğreteceğim. Hani mücadele, adamın polisin silahını almaya çalışıp polisi yaralıyorlar ya. Adam bilmiyor ne yapacağını. Şu an ben bilmiyorum. Acemiyim, o polis benim ya da o jandarma benim. Bu arada polisi, jandarmayı, bekçi, yani kolluk kuvvetini kötülemek için değil. Yapılan eksikleri anlatmaya çalışıyorum ki onlar da bu videoları izliyorlar. Belki onlara da bir faydamız olur. O anlamda. Yoksa hepsi baş tacı. Hani beceremiyorum. Şu an almasın diye cebelleşeceğim. Tamam mı? Mücadele edeceğim, sen ciddi mücadele yap hani ama almak için. Al. Tamam mı? Anlaştık değil mi? Anlaştık. Ciddi ciddi ben vurmayacağım sana. Rahat olabilirsin. Hazırız. Tamam sakin ol falan dedim. Hayır, hayır, hayır dedim. Kaptı. Peki normalde ne olması lazım? İyi misin? Almaya çalışsana. Şşş, sakin sakin. Bana vurabilirsin. Şşş, akıllı ol. Polis değilim, kelepçem yok. <laughs> Olsaydı takardım. Her şeyin bir yöntemi var arkadaşlar. Şimdi bunu çalışacağız. Yani aldırmama, dokunmama. Böyle mücadele değil, boğuşma değil. Bu silahı alayım derken 50 kere patlatırlar burada. Kazayla kurarsın. Kazayla kurarsın bak, kazayla. Çeker adam, alayım derken sen tutayım kabzadan tut, şeyden, sürgüden tutayım dersin. O kabzadan çekeyim der falan, elinden kayar, kurulmuştur pat pat pat. Bunlar yaşanmış şeyler bakın, ütopya değil ha. Bunlar hepsi olmuş şeyler. Yani kendi ayağını vuranlar var. Dün anlatmıştım. Şimdi ne olduğu kim oldukları önemli değil. Ya da kendi suratını vuranlar var maalesef. Şimdi silahımızı temsilen kapatalım. Şu an silahları temas etmeniz gerekmiyor. Şimdi temsilen yavaş çalışacağız. Arkadaşım gel, silahımı alacaksın. Önce bir ezber yapalım. Sağ el çalışalım, sonra sol ele geçeriz. Ben de buradayım. Pozisyonumuzu hatırlıyoruz. Dur diyorum. İkaz ediyorum. Sakın diyorum. Almak için geldi. Hey. Şşş. Sakin. Okay. Normalde olması gereken bu. Normalde. Ama oldu da hani girdik artık. Acemiyiz ya. Öyle düşünelim. Çok dibimize girdi. Çok konuştu. Alan kalabalık olabilir. Birkaç kişi olabilirler. Anlatabildim mi? Eğer kişi birden fazla ve senin sayın hani yani kolluk kuvvetleri diyebiliriz, güvenlik olarak söyleyebiliriz. Yani bizim görevini ifa edecek olan kişilerin sayısı az da grubun sayısı fazlaysa Korkudan ateş edersiniz. Başka türlü kendinizi koruyamayacağınızı düşünürsünüz. Kalabalıklar ya. Ne oluyor lan falan bam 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 başlar adam. Korkudan. Bunu bilmez. Bu reflekstir. İster istemez yapar. Çünkü korkuyor adam. Gelecek birileri. Hani geçenlerde gördük İstanbul'da, Eyüp'te mi Fatih'te mi bir yerde, ben bunları sürekli izlerim böyle. Bekçiler, polisler gelmiş. Kalabalık var. Görevini yapacaklar, ayıracaklar. Kalabalıklar. Çok kalabalık. Ayıramadı. Bekçi çekti. Bam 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 başladı saydırmaya. İki tane üç tane sıktı. Ama dağıtabildim. Kimse dağılmadı. Çünkü güdümlenmiş adamlar, kilitlenmişler. Biliyor ki polis de bekçi onu ateş edemez. O öyle olduğunu biliyor. Eder edemez diye bir şey yok. Eder ama o durumda evet edemezdi. Çünkü o bekçiye polise karşı bir silahlı saldırı olmadığı için edemedi. Dolayısıyla onu bildiği için adamlar kavgaya devam etti. Geçen Ankara'da bir ayaklanma oldu. Değil mi? Kalabalık geldi bilmem ne falan. Orada polise taş topu attılar. Yani dolayısıyla burada asıl anlatmak istediğim şey ne? Polisimizin, bekçimizin ya da jandarmamızın vesaire bu tip durumlarda tam bilgili olmaları lazım. Çünkü bazen bodozlama gidebiliyorlar ve bu onların aleyhine sonuçlanabiliyor. Hani yaralanıyorlar. Üzücü bir durum. Dün izledim. Bir tane motorluya ceza kesecekken motorlu kaskıyla kafa attı polise. Ya kafa attı ya kaskıyla vurdu ama kaskıyla vurduğunu bilmiyorum. Hani kaskı kafasında mı kafa attı, kaskıyla ayrıyetten mi vurdu hatırlamıyorum ama polisi yere yıktı. Ciddi yaralandı o polis. Ambulans falan geldi, düşünün ya. Niye? Çünkü böyle duruyor adamın dibinde. Değil burada. Ceza keseceğim burada. Zaten tek polis gezmiyor. En az iki tane geziyor. Mesafeyi koruyacaksınız. Anlatabildim değil mi çocuklar? Mesafeyi koruyor. Adam müdahalesi sakin. Adam müdahalesini gör. Sakin ol. Olmuyor mu? Sakin ol. Sıkamayacağını düşünüyor. Değil. Sakin ol. Bir, sakin ol. Ben polis olsam sıkarım demiyorum. Çünkü kanun var, nizam var, sıkamazsınız. Ama caydırıcılık havaya ve yere sıkarsınız. Şimdi polis orada hatayı nerede yapıyor? Ya da güvenlik ya da koruma. Korumaların da başına geliyor bu. Gelmiyor değil. Ben polis örneği veriyorum. Haberlerden var diye veriyorum. Yoksa polisler baş tacı, yani kötülemek için değil. Asla öyle bir niyetim yok. Adam bu mesafeye giriyor. Konuşuyor falan filan sen şöyle. Ya hayır. Bu arkadaşım şunu yaptın, bunu yaptın, cezan bu. İşte ne bileyim kaskını tak, ehliyetini göster. Bu değil, bu değil. Bu iş değil. Bu olmaması lazım. Çok sıkıntılı. Ayakta. Adam arabanın içinde bile oturuyorsa camın dibine kadar giriyorlar mesela. O da yanlış. Yani kendi güvenliği için yanlış. Ben işini yanlış yapıyor demiyorum. Benim haddime değil. Kendi güvenliği için yanlış. Ayakta serserilik yapan arabalar yapar. Kapıyı bir tane kor adamın karnına. Ya yapacaksa yapma. Ha yapmak istiyorsa yani, anladın mı? Deli bir adamdır. Kafayı kırmıştır. Yapmak istiyorsa yapar. Kapıdan mutlaka, yani onu da size ayrıca öğretirim. Yarın çekeriz videosunu ama hani onun da bir açısı var. O açıda dururlarsa hiç problem yaşamazlar mesela. Onu da öğreteceğim yarın. Velhasıl kelam. Şimdi biz tekniğimizden devam edelim.
Şahıs ne anladık değil mi? Buradaydık. Ama oldu ya, boşluğumuza geldi, dalgınlığımıza geldi, anlık, son anda bir uyandık gibi düşünün bunu. Yavaş yapacağız, tamam, canını yakmayayım paşam. Silahımı almak için uzandığında gel, dibine kadar gir. Hani yaklaş yani, tamam. Yavaş gel ama yaklaş. Uzandığında bir diyorum. Bak basitçe önünden kaçıyorum. Hamle bir bu kadar. Geldi bak, iki elim üstünde. Aman böyle tutayım böyle sarılayım falan gerek yok. Bak hızlı yap. Bu zaten boşa çıkacak. İnatla almak için uzan. Bak burada. Çünkü kimse şunu yapmaz. Bir dakika alacağım. <laughs> Oğlum silahını alacak. Bu ne demek biliyor musun? Ne kadar agresif olabileceğini düşünün. Öyle alayım lan falan. Adam ne diyor lan sen falan diye gelecek, sarılacak, saldıracak, kafa atacak. Vuracak, almak için bir elini bunu kullanırken bunu kullanırken vurmaya çalışacak. Dibine girecek senin, dibine itecek, çekecek, boğuşacak seninle. İlk o saçmalayıp hani şey videosunu o yüzden çektim. Hani almaya çalış, ben alamıyorum. Hani ne oluyor? Çünkü boğuşuyorsun orada. Böyle hani bu pozisyondasın adamla. İşte bu pozisyonu mesela sol elinle gel. Bu tarafa uzanana da bu tarafa kaçacağım. Çok bir şey fark etmedi. Aynı hareketi tersinden yapıyorum. Yani bununla geldiğinde gel. Böyle yapmıyorum. Bunun karşısına geçmiyorum. Savurup vurur. Buraya geçersen vuramaz. İstediğim gibi oynarım onunla burada. Korkma, bendesin.
Sıkıntı yok.
Bak. Olmaz. Benim elimde sıkıntı olmaz abi. Kontrol bende. Şimdi yumuşak anlatıyorum. Artık siz yapın. Sağ elinle geliyorsun. Bak. Geliyor. Gel gel gel. Silaha gel, silaha gel. Silaha geçme. Silaha gel. Silahı almak için yavaş gel. Şimdi santim santim alıyorsun. Şimdi buraya kadar geliyor değil mi? Burada dur. Biz ne yapıyoruz? O daha gelirken yavaş yavaş şimdi gel. Gelirken hey diyorum. Sakin. Önünden bak bu kadar. Böyle değil. Hafif. Geliyorsun. Sakin. Buradan tuttum. Bak buradan değil. Dikkat edin. Eklem bağından tutuyorum. Eline yakın. Yoksa elinin bak. Eklem ne? Gel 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 gel. Oğlum, oradan adamın götünü çekme. Gel tekniği çek. Buradan tutuyorum. Buradan başı alalım. Orada kalsan. Geldi. Dur diyorum. Bu bir. Buraya kadar anladık mı? Tamam. Önce sadece bunu çalış. Önce bunu bir 25-30 dakika. Çünkü buradan sonrası basit. Burası zor. Habire savuracaksınız çünkü. Başlayın. Sadece bu kadar. Şey yapalım. Şimdi sağdan geldiğinde alıp hemen buraya geçiyorum. Tamam mı? Sıkıntı yok. Soldan geldiğinde 1, 2, 3, 4, 5 buraya geçiyoruz. Şimdi burada kal. Sen gel. Şuraya gelsen paşa. Al. Tekrar yapıyorum. Soldan geldi. 1, 2, 3, 5. Yavaş.
Vur bana. Sakin sakin. Sol. Kişi burada debelense bile eğer bir kişinin boynuna basarsanız kalkamaz. Cüssesi hiç önemli değil. İmkansız. Boynuna bastığınız sürece kıpırdayamaz. Anlatabildim mi? Çok yumuşak yapayım mı ki? Gel. Seni mi alayım? Tamam, sen vur. Buradayım.
Sol elim.
Hı. Sakin olayım, tamam dedim, rahat. Vurabilir misin? Vur vur. Debelendimse çök! Yat! Bu kollarımı serbest bırakmam lazım. Dolayısıyla bu dizimi kullanıp önce buraya gelin. Önce kafasında buraya basıyorum ki kıpırdayamaz. Buraya basın, kıpırdayamaz. Basıp dizimi buraya koyuyorum. Tabii bastırmıyorum şu an, canı yanmıyor. Ama çok az dokunacağım, kalkmaya çalış. İmkansız arkadaşlar. Tabii şu an basmıyoruz. Yani dokunuyorum sadece. Kal orada. Bu pozisyonda rahatça arayabilirsiniz. Ellerinize geriye tabii böyle nasıl? Ver! Ver elini! Deyip kelepçenizi çıkarıp bam bam. Ondan sonra zaten paket servis. Çok yavaş bir kez daha yapıp bırakıyorum.
Kaldırmayı da gösterelim hocam.
Sonraki aşamada doğru söylüyorsa göstereceğim. Geldi. Bir. Silahımı çek. 2. 3. 4. 5. 6. Hadi.
Kapa silah, silah kapa. Sakin ol. Sakin ol. Yürü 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 yürü. Yürü. Hoş. Aç ayaklarını aç.